Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dragonspine'e özel olan bu mızrağı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Olabildiğince kısa ve net şekilde anlatmaya çalıştım. Ayrıca videonun sonuna Star Sliver taşlarının en bol olduğu yerleri koydum. Bu taşlar mızrağı almak için gerekli, ona da bakmayı unutmayın. Bir de ana hesabımda bu mızrağı aldığım için eski hesabımdan göstereceğim. Yani karakterlerin seviye ve hasarlarına takılmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Öncelikle benim şu an olduğum yere gelin ve buradaki uçurumdan aşağıya doğru inin. Karşınıza böyle bir mağara çıkacak. İçeri girin ve yerde duran bu dişi alın. Bu dişi aldığınızda bir görev başlayacak. Devam etmek için Dragonspine'in girişindeki kampa gitmenizi isteyecek. Kampa gidip Iris ile konuşun. Buraya gelince ikinciye tıklayın ve görevi takip edin. Bu adamla konuşmanız bitince üç yere gidip o konumlardaki dişleri bulmanızı isteyecek. İlk olarak soldakine gidelim. Burada bir nişancı Fatui var. Onun yanına gidip büyüteç simgesine bastığınızda buradaki dişi alabileceksiniz. Sağ taraftaki yerde ise buz yerini kırıp dişi alacağız. Buzu kırmak için bu kırmızı güçlendirme taşını almamız gerekiyor. Bu güçlendirmeyi aldıktan sonra buz kütlesine bir kez vurun ve buradan dişi alın. Son olarak burada Lavachurus ile savaşıp son dişi alacağız. Bunun kalkanını kırmak için yerdeki güçlendirme taşlarını kullanabilirsiniz ya da bir ateş hasarı olan veya büyük kılıç kullanan karakter kullanabilirsiniz. Bu rakibi öldürüp buradan son dişi aldıktan sonra sizden elli tane Star Sliver bulmanızı isteyecek. Star Sliver taşları bunlar oluyor arkadaşlar. En çok bulunan yerleri videonun sonuna ekledim. Bunları da topladığınızda kampa dönün ve Orban ile konuşun. Konuşmanız bitince sizden ilk başladığınız yere gitmenizi isteyecek. Bu üç Fatu'yu öldürüp bu kırmızı şeyin yanına gideceğiz ve dişlerin birini kullanacağız. Bu dişi kullandığınızda sekiz tane daha Fatui ile savaştıktan sonra bu kırmızı şeyin yanına gidip kampa geri döneceğiz. Ve topladığımız tüm malzemeleri Orban'a verip mızrağı alacağız. Şimdi de Star Sliver'ların en bol olduğu yerlere bakalım. Bu konumlardan ortalama yirmi beş otuz tane alırsınız. Geri kalanlar için bir arkadaşınızı ziyaret edebilirsiniz. Son olarak iki ya da üç günde bir bu konumlara gelerek bu dişleri alın. Kaç günde bir alındığından tam emin değilim arkadaşlar. Öğrendiğimde yorumlara yazarım. Bu dişleri aldığınızda bu kırmızı şeyin yanına gelin. Buradaki dişleri özelleştirip bir mızrak yaptıktan sonra mızrağınızı rafine etmek için kullanabilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Eğer videomu yararlı bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.